Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Hamdolsun Allah'a çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar, dedim bir canlı yayına gireyim. Acaba bizim seyirciler var mı yok mu, izleyicilerimiz var mı yok mu diye bir canlı yayın yapayım dedim. Umarım canlı yayınımıza gelirsiniz diye bir karar verdim. Canlı yayına girdim. Şimdi arkadaşlar, kuşları size göstereceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Güvercinleri size gösteriyorum. Her biri bir yere dağılmış ya. Bir yere toplanın da sizleri bir çekerim ya. Şu kuş bizim eve geldi arkadaşlar. Gerçekten bunun cinsini bilmiyorum. Döneklere de benziyor. Dolapçı dediğiniz Türklere de benziyor. Bilgisi olan varsa lütfen yazar mısınız? Ney bu? Dönek mi ne mi? Dişidir bu. Bir taklacıyla eş oldu, yumurtladı. Yakında yavrusu çıkacak. Cinsini bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar, keşke bu kuşlar Türkiye'de olsaydı. Vallahi sahiplendirirdim çoğunu ya. Çoğaldılar.
Bakım zor değil, yerleri dar. İki tane ev var. Bir burada, bir şurada ama yine de onlara dar geliyor. Senin eşin değil, sen ne onun peşinde gidiyorsun? Kızana gel, kızana gelmiş diyorum ya. Kızmış yine o beyaz kuş da. Cücük kızması. Arap da onun peşine gidiyor. Senin eşin burada. Aha burada. Yavrularla beraber. Şurada. Ön arka tepe. Ne o yavrusu, pardon karıştırdım ya. Eşi nerede ya? Ay eşi şurada. Taş şurada. Bu telefon da ağır, elle tutamıyorum. Neyse filmi şeyi burada bitirelim. Videoyu. Arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımız abone olsa çok güzel olur. Umarım abone olursunuz. Kalın sağlıcakla.